Biz Türk milleti olarak diyor şair anlatıyor, 1400 senelik İslam tarihinde Resul-i Ekrem'e aşkını ifade eden, şiir yazan, söz yazan Türk milleti gibi başka bir millet yok. En çok şiirler, Efendimiz'e övgüler, mevlitler, sözler Türk milleti tarafından yazılmış. Çünkü Türk milleti Resul-i Ekrem'in aşkıyla yanan bir millettir yani. Elhamdülillah. Şimdi biz böyle peygamber aşığı millet, Resul-i Ekrem'e hürmete tam olan, sonsuz olan, sınırsız olan bir milletiz. Ne diyor mesela bakın. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri diyor ki ben Efendimin ayağının tozuyum diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin. Mevlana Celaleddin Rumi diyor bunu bakın. Yunus Emre Hazretleri ne diyor? Diyor ki arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü. Allahu Ekber. Allahu Ekber. O daha da geçmiş yani Yunus Emre Hazretleri kendinden. Efendimizin aşkında. Bırak ayağının tozu görmeyi kendimi diyor. Ben senin ayağının tozuna yüzümü sürsem. Bunu hayalimde, hayranlığımda, emelimde bu var benim yani. Böyle aşkıyla dolu insanlar bizim tarihimizde dolu. Hacı Bayram-ı Veliler, Hayrettin Tokadiler, Ömer Halveti Hazretleri değil mi? Halveti tarikatın imamı. Nice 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 evliyalar. Hepsi bizim tarihimizde var. Hepsinin türbeleri mevcut. Hepsinin türbelerine gidip dualar ediliyor, bereket bulunuyor. Yaşıyor bunu insanlar. Kalkıyor, geliyor bir tanesi, türbeleri yakın, türbelerde bereket yok diyor. Yani 1000 senelik tarih olan bizlerin böyle saçma sözlere kanıp da kendini kaybetmesi akıllı iş değildir kardeşim. Bizim elimizde güneş var. Adam diyor ki güneşi bırak benim ampule gelsen diyor. Yaptıkları bu. Benim ampule gel. Ya bizim güneşimiz var. Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi el alem fethetmeye dursun merihi, sen cebinde kaybettin güneş dolu tarihi diyor. Onun için hakiki İslam'ı istiyorsak tarihimize çok iyi vakıf olacağız Allah'ın izniyle. Biz dün Müslüman olmadık kardeşim. Biz İbni Kemal'lerin torunlarıyız biz. Biz Yavuzların torunlarıyız. O haseple biz dinimizi çok iyi biliriz. Sadece yönelmemiz gerekiyor. Bizi uzaklaştırdılar. Kitaplarımızdan, tarihimizden. Artık döneceğiz tarihimize, kavrayacağız onu yani. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Kitap, sünnet. Başta söylediğim mevzu bunun için çok önemliydi. Bizi uzaklaştırmak için ilk saldırdıkları yer burasıydı.
Tekkeler ve zaviyeler, medreseler ve dergahlar kapanacak. Bilin ki hakiki İslam'ı insanlara öğreten yerler burasıdır. Medreseler ve dergahlar. İlim ve irfan. İkisi birbirinden ayrı olmayacak. İmam Malik dediler ki men tefakkaha ve lem yetasavvef fakat tefessaka demiş. Kim ilim öğrendi ama tasavvuf almadı, tarikat dersi almadı, fasık olur demiş. Bak bunu kim söylüyor? Dikkat edin. Maliki mezhebinin kurucusu söylüyor. İmam Malik diyor bunu. Fakat tefessaka, fasıklığa düşer. Nefsine kapılır gider çünkü. Men tasavvafe ve lem yetefakkah fakat tezennaka demiş. Tasavvufa girdi ama ilmi hiç elini uzatmıyor. O da zındık olur çıkar. Maazallah. Çizgileri bilmediği için her şey güzeldir deyip atlar dinin dışına çıkar, farkında olmaz. Ama hem tasavvuf hem de ilimle meşgul olursa birisi, o işte yolu tam ortadan kat ediyor demektir kardeşim. Tam doğrusundan gidiyordur.